Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben İdris Hoca. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım keyifleriniz iyidir sevgili arkadaşlar. İyi olmak için ne yapacağız? Bomba gibi kaldığımız yerlerden devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi videonun açıklama kısmında pazartesi günleri ben ne koyuyorum? Online test koyuyorum. Bu videoyu izledikten sonra online testi çözebilirsin. Ayrıca benim bu çözdüğüm soruların linkini de aşağıya koydum. Siz o soruları da çözüp videonun sonundaki cevap anahtarlarından da karşılaştırma yapabilirsiniz diyelim. Ve ne diyelim? Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı asla unutmuyoruz. Sonra ne yapıyoruz hocam? Sonra da hadi bismillah derse başlıyoruz. Gel bir bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar buraya bir geçtik. Evet, süper. Arkadaşlar burada bize diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik kelimelerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor sevgili dostlar. Birleşik kelimeler, bak yazım kuralı. Bakalım. A seçeneği, kitabın etkileyici bir ön sözü vardı. Ön söz unutma, ayrı yazılır sevgili dostum. Devam. Hoşça kal diyerek uzaklaştı yanımızdan. Arkadaşlar hoşça kal ayrı yazılır. Yani şöyle yazmıyoruz. Hoş çakal diye yazmıyoruz yani. Tamam, böyle çakallık yapmıyoruz vicdansızlar. Bu da doğru. Müdürüne durumu arz etmek istiyordu. Aha bak, arz etmek arkadaşlar. Arz etmek dediğimiz zaman biz bunu ayrı yazarız. Neden? Çünkü eğer bu birinci kelimede bir ünlü düşmesi ya da ünsüz türemesi olsaydı biz bunu bitişik yazardık. Ünsüz türemesi hissetmek, zannetmek gibi bunlar bitişik yazılır. Ünlü düşmesi sabretmek gibi sözcükler sevgili arkadaşlar. Ama burada bir ünlü düşmesi veya ünsüz türemesi olmadığı için bunun ayrı yazılmak zorunda olduğunu biliyoruz. Tıpkı ne gibi? Fark etmek gibi. Tamam sevgili dostlar. O zaman bizim yanlış cevabımız bu. Kaza sonrası bilirkişi raporu istendi. Bilirkişi elbette arkadaşlar bitişik yazılır dedik. Bir sonraki soruya geçelim. Gel. Bu soruda bize bir şiir verilmiş. Şiirin teması bize soruluyor. Ne diyor şiirde? Beni hor görme kardeşim. Beni hor görme kardeşim. Sen altınsın ben tunç muyum hey. Derereren aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben sac mıyım bre hain. Ne var istesen de bende, aynı varlık her bedende. Yarın mezara girende sen toksun da ben aç mıyım? Kardeş durumlar eşit diyor. Sen ne artistik taslıyorsun diyor. Eşitlik. Gördün mü? Bu kadar. Bak şarkı söyleye söyleye çözdüm bu soruyu. Vicdansız. E tabi sen bu soruyu böyle yata yata çözersin sevgili dostum. O nedenle ne diyoruz? Çözdüğümüz soru. Hocam bu kolay soru demiyoruz. Çünkü senin çözdüğün soru sana kolay geliyor. Ama bu soruda takılan yığın yığın öğrenci olacak sevgili arkadaşım. O yüzden çözdüğümüz her soru kıymetlidir sevgili arkadaşlar. Tamam. Gel bir sonraki soruya geçelim mi? Aha da geçtim. 3 numaralı sorumuz diyor ki Bu bilgilerden hareketle aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil yoktur diyor. Zarf fiili biz ne olarak biliyoruz? İp, erekken, ınca, dıkça, dığından, beden, meksizin, A nokta, A nokta, A, Rırmaz, Asiye, Ali, Muhittin, Serkan ne dersen de yani bunlar hepsi zarf fiil sevgili arkadaşlar. Gel şimdi bakalım zarf fiil yoktur diyor. Bakalım A seçeneği. Antalya'ya varır varmaz sizi ararım. Bak arkadaşlar. Rırmaz. Ne zaman? Varır varmaz. Hatta cümleye zaman anlamı katmış vicdansız. Devam. Şehre inince sevdiği yemeklerden doyasıya yedi. Ne zaman yemiş vicdansız? Şehre inince, inince, ınca ince. Ne diyorduk? Seviyorsun sen ne ince ince. Muharrem İnce. Eledik bunu da arkadaşlar. Bu da zaman anlamı katıyor. Evden çıkalı yarım saat olmasına rağmen hala dönmedi diyor. Ne zaman arkadaşlar? Evden çıkalı. Alı. Değil mi sevgili arkadaşlar? Bu da bizim zarf fiilimiz mi? Evet, zarf fiil. Gel bakalım son seçeneğe. Tartışmadan bu sonucun çıkacağını kimse tahmin edemezdi. Bak ben size hep diyorum ya, bu soru yazarları ne şeytan ne şeytan sizi düşürmeye çalışırlar. Ama sen düşmeyeceksin sevgili dostum. Madan meden diye zarf fiil ekimiz var. Doğru mu? Doğru değil mi? İp, erekken, ınca, dıkça, madan, meden. Değil mi arkadaşlar? Burada yazıyor. Şurada bak madan var. Madan burada da var hocam. Bu zarf fiil mi? Tabii ki değil. Adam burada diyor ki bu tartışma eyleminden. Değil mi sevgili dostlar? Tartışmak arkadaşlar. Tartışmadan sevgili dostlar. Dolayısıyla burada ne olmayacak? Bizim zarf fiilimiz olmayacak sevgili arkadaşlar. Cevabımız Danimarka. Bir sonraki soruya geçelim mi? Geçtik bile. Bakalım soru ne diyor? Yukarıdaki metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Ne diyorduk? Ben iyi bir soru çözücüyüm hocam diyorsak sevgili arkadaşlar, birinci kural neydi? Soru köklerini tanımaktı. Soru köklerini tanımazsak vallahi billahi işimiz yaş yani. Gel bir bakalım. Ana düşünceyi soruyor dedik. Mustafa Kemal o gece yakınlarından birkaç kişiyle Ankara dışında bir yerde yemek yemişti. Ayrılırken ellerini omuzlarına atarak saldırıya başlamak için şimdi doğru cepheye gidiyorum demiştir. İşlerinden biri şaşkınlıkla paşam ya başaramazsanız diye sormuştur. Bunun üzerine Mustafa Kemal ne demek istiyorsun? Saldırının başlangıcından 14 gün sonra Yunanları denize dökmüş olacağım demiştir. Ve dökmüştür. Şimdi burada asıl anlatılmak istenen nedir arkadaşlar? Ben. Mustafa Kemal Atatürk çok akıllı bir liderdir. Şimdi şunu diyebilirsin. Evet hocam, Mustafa Kemal Atatürk gerçekten akıllı bir lider diyebilirsin. Evet, akıllı bir lider. Ama metin de bundan bahsetmiyor, vicdansız. Metnin dünyasına göre düşüneceksin. Kendi dünyana göre değil. Evet, akıllı bir lider ama metinde bundan bahsetmiyor. Eledik. Devam. Atatürk'ün etrafındaki insanlar onun gibi düşünmemektedir. Burada bir tane örnek var. Herkes mi onun gibi düşünmüyor? Böyle bir şey var mı? Yok. Eledik sevgili arkadaşlar. C bakalım, Atatürk ileri görüşlü ve kendine güvenen bir liderdir diyor. Evet, ileri görüşlü, diyor ki 14 gün sonra Yunanları denize dökeceğim ve kendine güvenerek söylüyor bunu arkadaşlar. Adam güvenmese der mi?
İşte böyle bir şey demez yani, değil mi? O nedenle cevabımız C arkadaşlar. Bunu anlatıyor esasen burada. D. Hayatta başarılı olmak için her zaman çok çalışmak gerekir. Evet, bu seçenek size yönelikti sevgili arkadaşlar. Ama metinde böyle bir şeyden bahsetmiyor. Ama biz gerçekten başarılı olmak istiyorsak normal hayatta tabii ki çok çalışmalıyız. Unutmayın. Bu seçeneklerin hepsi gerçek hayatta doğru. Ama metine göre hangisi doğru? Metine göre C doğru sevgili dostum. Tamam. Mevzu bu arkadaşlar. Sorulara dikkat. Bir sonraki soruya geçtik sevgili arkadaşlar. Diyor ki metinde anlatımın niteliklerinden hangisinin önemi vurgulanmıştır diyor. Bakalım hangisiymiş? Ben bazı eserleri bir paket pirince benzetirim. Şahane bir yemekte sofran şenlenecektir. Paketi açarsın ve içindekileri bir kaba boşaltırsın. Pirince karışmış taşlar ayıklandıkça geriye pek bir şey kalmaz. Şahane sofra hayalinden çokça taş, az miktarda pirinçle sıyrılırsın. İşte bahsettiğim eserler de böyledir. Dolu dolu görünür, göz yanıltır, okudukça ayıklanmış pirinçler gibi anlamlar azalır. Elinde bir avuç taşla kalırsın. Yani sen pirinç almaya gidiyorsun, içinde taş çıkıyor. Ne? Gereksiz şeyler var. Sonra amacına ulaşamıyorsun. O zaman ne diyoruz biz buna arkadaşlar? Duruluk, duruluk, duruluk diyoruz sevgili arkadaşlar, tamam mı? Peki hocam bu diğerleri ne? Arkadaşlar açıklık şudur. Yani vermek istenen metinde anlatılmak istenilen net ve açık bir şekilde anlatılması lazım. Devam. Doğallık dediği şey arkadaşlar doğal olmasıdır metnin içerisinde. Gel be kardeşim bunu böyle yap be kardeşim gibi böyle doğallık taşıyacak. Tutarlılık nedir sevgili dostlar? Metnin veya şiirin başında diyelim ki bir şeyi kabul etmişse şiirin sonuna kadar o kabul ettiğini reddetmemesi lazım. Reddederse tutarsızlık olur sevgili arkadaşlar. Tamam mıyız? Mükemmelsin. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki soruya geçmek için heyecanlanıyoruz. Heyecanlanıyoruz. Gel bakalım bir sonraki soru bize ne diyor? Bu cümlede kurallarından hangilerinin örneği yoktur? Şimdi cümleye bakalım mı? Önlerine atılan tepsiler, gümüş siniler içinde yağlar, ballar, kaymaklar, noktalı virgül, kavurmalar, kebaplar, pilavlar, noktalı virgül, ayranlar, şerbetler getirmişler. Arkadaşlar biz buraya baktığımız zaman burada virgüller kullanmış ve noktalı virgül kullanmış, sonra nokta koymuş. Güzel. Peki burada noktalı virgül niye kullanılmış hocam? Arkadaşlar çünkü yağ, bal, kaymak bunu bir tür. Kavurma, kebap, pilav bu bir tür yiyecek mesela. Bu pilavı da aldım varsayın. Ayran, şerbet bu nedir arkadaşlar? Bu da bir tür içecek, yemek ve işte tatlı diye düşünelim, tamam mı? Tabii ki tatlıyı, yemekleri ve şerbetleri işte içecekleri ayırırken noktalı virgül kullanmak zorundayız sevgili arkadaşlar. Çünkü noktalı virgülün en önemli görevlerinden bir tanesi ne? Türleri birbirinden ayrılır. Türleri birbirinden ayrılır diyoruz. Evet, güzel. Türleri birbirinden ayırıyorsa o zaman bakalım. Bir numara. Tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta konur. Doğru mu? Doğru. Sonuna nokta konur. O zaman ben bir olanı eleyeceğim. Bana örneği yoktur diyor.
Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül konur diyor. Evet, böyle bir özelliği var virgülün. Ama burada kaç tane yüklem var? Yani kaç tane cümle var? Bir tane cümle var. O nedenle ben sıralı cümleleri birbirinden işte ayırmak için virgül konuru kullanamam. Olsaydı adam burada bir cümle verirdi. Mesela seni çok seviyorum, virgül, bu akşam size geleceğim. Değil mi? Seni çok seviyorum. O nedenle bu akşam size geleceğim gibi bir anlam çıkardı. Buraya virgül koyardık sevgili arkadaşlar. O zaman olurdu. Ama burada tek yüklem var. Biz getiremeyiz. Tuttuk bunu. 2 olmayan eleyeceğiz. Eledik. Elimizde ne kaldı? 4'te 5 kaldı. 3 varmış o zaman. Çünkü birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime kelime gruplar arasında virgül konur var zaten burada. Bu görevlerinde kullanılıyor sevgili arkadaşlar. Bunu da eledik. 4. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri. Sıralı cümle diyor. Birbirine ayırmak için noktalı virgül kullanılır. Kurban olduğum böyle bir sıralı cümle yok. Yani sen nasıl bunu diyorsun? 2 4 oldu mu? Cevabımız B oldu mu? Oldu. Peki 5'e bakalım. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür ve takımları birbirine ayırmak için noktalı virgül kullanılır diyor. Evet. Burada o görevde kullanmış sevgili dostlar. O zaman bizim cevabımız B olacak sevgili arkadaşlar. Tamam. Soruya böyle yaklaşıyoruz arkadaşlar. Her zaman en kesin olanlardan başlıyoruz. Ve seçeneklerde eliye eliye gidiyoruz, yolumuza devam ediyoruz. Tamam güzel insan. Gel bir bakalım. 7 numaralı soru. Bu soru bize ne diyor? Diyor ki bu cümledeki altı çizili fiilin çatı özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar şimdi bak çatı hep anlatıyorum. Şimdi diyeceksin hocam biz yeni yeni geçtik buraya. Tamam, Allah da seni affetsin. Buraya geçmiş olmanız lazımdı zaten. Bunun birinci dönemde işlemiş olmanız lazımdı. İkinci dönem gelmeden bitmiş olması lazımdı. Ama sen şunu biliyorsun. Biz çatıyı ikiye ayırıyorduk arkadaşlar. Bir öznesine göre, bir de nesnesine göre sevgili arkadaşlar. Öznesine göre etken ve edilgen, nesnesine göre geçişli ve geçişsiz olmak üzere ikiye ayırıyorduk. Doğru muyuz? Doğruyuz hocam. Etken olması için gerçek ve gizli özne, edilgen olması için cümlede sözlü özne olması yeterliydi. Geçişli olması için arkadaşlar onu getirince yükleme oluyordu. Geçişsiz olması için onu getirince olmuyordu. Aa, bu kadar basit, vicdansız. Neyini anlamıyorsun bunu yani? Neyini anlamıyorsun, Allah da seni affetsin. Gel bir bakalım. Güneş sistemindeki kayaç gezegenlerin büyük oranda demir ve nikelden oluşan bir metal bir çekirdeğe sahip olduğu tahmin ediliyor. Sor bakalım. Tahmin eden kim? Bilmiyoruz. Tahmin eden kim olduğu belli olmadığı için arkadaşlar burada bir sözde özne vardı sevgili arkadaşlar. Tahmin edilen ne sevgili arkadaşlar? Güneş sistemindeki kayaç gezegenlerin büyük oranda demir ve nikelden oluşan bir metal çekirdeğe sahip olduğu tahmin edilen buymuş arkadaşlar. O zaman ben ne diyorum arkadaşlar? Burada gerçek ve gizli özne yoktur sevgili arkadaşlarım. Ne diyorum ben buna? Ne diyorum? Ne diyorum? Edilgen diyorum. Aha da edilgeni buldum mu? A ve B elendi. Şu an sallasam %50 tutturacağım. Ama sallamayacağım. Peki soruyorum. Tahmin ediliyor. Onu getiriyorum. Onu tahmin ediliyor. Oluyor mu? Olmuyor hocam. O zaman geçişsiz diyeceğim. Cevabım D olacak. Bu kadar basit. Hocam bunun daha kısa bir taktiği var mı? Mesela bu soru için var. Tahmin ediliyor. Geçişli mi geçişsiz mi?
Etken mi edilgen mi? Bakalım. Şimdi bir kere öznesine göre bakınca bu edilgen. Hocam edilgen bu. Dostum eğer bir cümle öznesine göre edilgense nesnesine göre geçişsizdir. Al sana bir bomba bilgi. O zaman ne yapıyoruz? Bu soruyu zıplayıp hoplayıp geçiyoruz. Zıplayıp hoplayıp geçtik. Bir sonraki soruya geldik. Diyor ki bu parçada altı çizili söz grupları sırasıyla hangi seçenekte verilmiştir? Arkadaşlar sırası bizim için önemli. Tamam, gel bir bakalım. Şimdi salık vermek diyor, altı çizilmek diyor. Evet, bazı sözcükler arkadaşlar anlamını bilince direkt seçenekten bulabilirsin ama biz yine de cümle içerisindeki anlamına bakalım, tamam mı? Güncel çalışmalar sosyal medya kullanımının gençlerin uyku düzenlerini ve zihin sağlıklarını başta olmak üzere genel sağlık durumlarını kötü etkilediğini salık veriyor. Salık vermek arkadaşlar vurgulamak demek değil. Salık vermek haber vermek demektir. Açıklamak, izin vermek demek değil. Cevabımız B olduğu kesinleşti ama gel devam edelim. Yetersiz, kalitesiz uykunun gençlerde depresyon ve özgüven eksikliği tetikleyebileceğini altı çiziliyor. Yani önemi belirtiliyor anlamında kullanıldığından mütevellit bizim cevabımız B olarak karşımıza çıkıyor sevgili dostum. Tamam mıyız? Tamamız. Süpersin. O zaman gel şimdi seninle bir sonraki soruya geçelim. Bu parça hangi metin türüne örnektir diyor. Bakalım hangi metin türleri varmış. Köşe yazısı varmış, biyografi, haber yazısı, otobiyografi varmış sevgili arkadaşlar. Köşe yazısının biz fıkra olduğunu biliyoruz. Fıkranın güncel konular işlediğini biliyoruz. Geçtik. Biyografinin sevgili arkadaşlar bir kişinin yaşam öyküsünü anlattığını biliyoruz. Devam. Haber yazısının arkadaşlar nesnel olduğunu, bilgilendirici olduğunu, bilgi. 5N 1K özelliklerini taşıdığını biliyoruz. Otobiyografinin ise yaşam öyküsü ama öz yaşam öyküsünü anlattığını biliyoruz arkadaşlar. Biyografi ile otobiyografi karıştırma. Hocam karıştırıyorum ben yine, siz deyince karıştırmayacağım gibi bir kuralım yok diyorsa otobiyografi otomatikten aklında kalsın. Otomatik özü özüne kendi kendine anlamı taşıdığı için öz yaşam öyküsü diyebiliriz. Al sana çat zihinde kodla. Peki gel bakalım bu metin hangisiymiş sevgili dostlar. Zekeriya Batmazoğlu 68 yılında Denizli'nin Tavas ilçesinde doğdu. Şimdi Zekeriya kendini mi anlatıyor yoksa başka biri mi Zekeriya dayıyı anlatıyor? Devam. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde Kamu Denetimi bölümünden 92 yılında mezun oldu. 94-99 TBMM'de milletvekili danışman olarak 99-2001 emlak filan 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 da işte yaptı. Ve devam ediyor, işte şunu yapmış, işte halen bakanlık müşaviri olarak görev yapıyor, evlidir, iki çocuğu vardır diyor. Şimdi bunu yazan adam kendi başından geçen bir şeyi mi anlatıyor? Hayır. Kimin yaşam öyküsünü anlatıyor? Başka birinin yaşam öyküsünü anlatıyor. O nedenle biyografi deriz biz buna. Bunları diyemeyiz. Bunları dersen Allah da seni affetsin derim ben. Tamam. Gel bakalım, madem Allah seni affedecek, o zaman bir sonraki soruya geçelim. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor sevgili dostum. Bakalım hangisi söylenemezmiş. Birinci cümle yüklemin türüne göre fiil cümlesidir. Hep bahsediyorum. Fiil cümlesi dediğimiz şey nedir sevgili arkadaşlar? Yüklemi fiil olan cümledir. İsim cümlesi dediğimiz şey yüklemi isim olan cümledir. Tamam. Devam. İklim değişikliği, çölleşme ve kuraklık günümüzün en ciddi küresel problemi olarak görülüyor. Görülmek fiil değil midir arkadaşlar? Evet, fiil cümlesidir. Doğru. Bakalım ikiye.
İkinci cümle yüklemin yerine göre kurallı cümledir. Arkadaşlar yüklemin yeri dediği zaman aklımıza 3 şey gelecek. Devrik, kurallı, eksiltili. Devrik cümle nedir arkadaşlar? Yüklemin sonda olmadığı cümleler. Yüklem var ama sonda değil. Kurallı cümle yüklemin sonda olduğu cümleler. Eksiltili cümle yüklemin olmadığı cümlelerdir. Burada diyor ki kurallıdır. Yani yüklem sondadır diyor. Bakalım sonda mı? İkinci dünyada filan filan 1.2 milyar filan ise çölleşme riski bulunan topraklarda yaşamını sürdürüyor. Yüklem sonda değil mi? O zaman kurallı cümle. Eledik sen de. Üçüncü cümle yapısına göre içinde fiilimsi bulunan cümledir diyor. Bakalım içinde fiilimsi var mı bu cümlenin? Dünyada her yıl toprağın üst tabakasının 24 milyar tonu kaybedilirken 6 milyar hektar alan çölleşiyor. Evet, ken zarf fiilimiz var. Fiilimsi bulunan cümle. Aynı zamanda tek yüklemi var sevgili arkadaşlar. Güzel. Dördüncü cümle anlamına göre olumsuz cümledir. O zaman cevabımız bu olacak. Bakalım gerçekten olumsuz bir cümle mi arkadaşlar? Anlamına göre diyor, dikkat. Sadece yanlış sulama nedeniyle dünyada her yıl 500 bin hektar alan çölleşmektedir. Olumsuz bir cümle mi? Tabii ki de değil arkadaşlar. Olumlu bir cümle. O zaman benim cevabım D olacak. Hocam çölleşmektedir diyor. Kötü bir durum ya. Olumsuz bir şey değil mi? Öyle bakmıyoruz tabii ki değil mi? Nasıl bakıyoruz? Diyoruz ki iş gerçekleşmiş mi gerçekleşmemiş mi? Arkadaşlar eğer iş gerçekleşmişse olumlu cümledir. İş gerçekleşmemişse olumsuz cümledir. Tamam. Ne desin mesela? Desin ki annem işte yünleri dövdü desin, tamam mı? Tamam. Şimdi dövdü dediği zaman hocam dövmek ya kötü bir şey yani. Hocam olur mu? Böyle annem alıyor yünleri dövüyor işte. Ne yapıyor işte? Yeni bir işte yastık yapacak filan. Şimdi yünleri dövdü dediği zaman bu işin ahlaki yönüne bakmıyorsun. Neye bakıyorsun? İşi yapmış mı? Evet dövdü. Annem yünleri dövdü. Evet işi yapmış hocam. O zaman olumlu cümledir. Tamam mı? Annem yünleri dövmedi dediğin zaman sevgili arkadaşlar, peki işi yapmış mı? Yapmamış. Yapmamışsa o zaman nedir bu? Olumsuz bir cümledir. Yani ahlaki açıdan değil arkadaşlar, biçimsel açıdan değerlendiriyorsun burada. Tamam sevgili dostum. Diyelim ve bu videoyu böyle bitirelim arkadaşlar. Ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Açıklama kısmında verdiğim online teste mutlaka girmeni istiyorum senden. Perşembe günü paylaşacağım videonun altındaki açıklama kısmında cevapları ve sıralamayı vereceğim sevgili arkadaşlar. Bu derslik bu kadar olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.